Selamünaleyküm efendim. Herkese merhaba. Endonezya Java Adası Surabaya şehrinden kucak dolusu selamlar. Manisa Akhisar'dan Sebahattin Bey, Şaban Bey'in eşinin arkadaşıyla tanışaraktan, sosyal medyadan da bu ilişkiyi yürüterekten evlilik kararı aldılar. Şaban Bey eşi de onlara refakatçılık yaptı. Bizler de onlara eşlik ettik. Surabaya'ya geldik ve bugün düğün günleri. Sohbet muhabbet edeceğiz. Nasıl hissediyorlar? İkinci baharımı yaşıyorum dedin. altmış beş yaşında ikinci baharını Endonezya'da yaşıyorsun. Ne hissediyorsun abiciğim?
Çok mutluyum. Allah razı olsun.
Duygulandın. Mutluluk seninle olsun abi. Fazla bir şey söylemek istemiyorum dedi. Çok duygusal bir insansın. Şaban abi sen ne düşünüyorsun?
Hocamın mutluluğuna şahit olduk. Onları böyle mutlu görmek bizleri daha mutlu ediyor. Bir ömür mutlu olsunlar.
Mutluluk sizinle olsun. Selamat ya Mbak.
Terima kasih.
Terima kasih Mbak. Terima kasih.
Selamat kepada Mbak Ila akhirnya. Akhirnya.
Bye bye.